Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte orijinal şambali tarifi yapacağız. Öncelikle 1 kilogram irmiğimize 3 çay kaşığı karbonat, 2 su bardağı şeker ve 2 su bardağı suyu ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra bir gece dolapta bekletiyoruz. Daha sonra şerbetimizi hazırlamaya başlıyoruz. 5 su bardağı şeker, 5 su bardağı su ve 3-4 damla limon suyunu ekleyerek yaklaşık kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kaynatıyoruz. Daha sonra içi için 200 gram cevizi 1 yemek kaşığı tarçınla birlikte karıştırıp kenarda hazırlıyoruz. Alt tabanına 1 yemek kaşığı sıvı yağ iyice gezdiriyoruz. Ve yine göz kararı biraz pekmezimizi koyup iyice yayıyoruz. Daha sonra künefe basar gibi yavaş yavaş alt tabana ekliyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra iç harcımızı üzerine ekliyoruz. Daha sonra tekrar üstüne aynı şekilde kapatıyoruz. Rahat kapatabilmek için yarım su bardağı pekmezimizi sulandırdıktan sonra üzerine yavaş yavaş ekliyoruz. İsterseniz tek kat şeklinde açıp da üzerine de ekleyebilirsiniz. Ben yavaş yavaş bu şekilde yaptım.
Böyle eşit bir şekilde her tarafını kapattıktan sonra spatula ile düzleştiriyorum. Ve tekrardan o pekmezli suyumuzu üzerine gezdirerek pürüzsüz olmasını sağlıyorum. Bu iyi kızarmasını sağlayacaktır. Daha sonra keserek üzerine kabuğunu soyduğum bademi ekliyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ardından 180 derece fırında üzeri iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Daha sonra soğuyan şerbetimizi fırından çıkarttığımız şambalimizin üzerine döküyoruz. 1-2 saat dinlendikten sonra servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.